Faruk yoktu, sen yoktun. Çok zayıftı bizim takım. Dünyadan Mert'e, dünyadan Mert'e. Bizi duyuyor musun Mert?
He? E, ne, ne oldu?
Asıl sana ne oldu?
Cemil şuna baksana. Ben de böyle bir şey almak istiyorum ne zamandır. Para biriktiriyorum ama eksiğim çok. Nasıl tamamlayacağım hiç bilmiyorum.
Gerçekten çok. Aa, aa.
Aa, aa.
<laughs> Gerçekten çok, çok ıslandık. Ha? Bir dakika, buldum.
Ha?
Cemil'in bir fikri vardı. Şerife teyze bahçesini sulamada yardım edecek birini aramaktaydı. Mert bu işi yaparsa kazandığı parayla o çok istediği bisikleti alabilirdi. Cemil de ona yardım ederdi.
Bahçe burası işte. Günde iki kere sulanması lazım. Ama benim gücüm yetmiyor. Yazık, solmaya başladı domateslerim, fasulyelerim. Ne dersiniz çocuklar? Yapabilir misiniz? Benim kursum var. Ama Mert yaparım derse arada yardıma gelirim. Mert?
Olur. Ben sularım bahçeyi inşallah Şerife teyze.
Ben de emeğini karşılıksız bırakmam, merak etme.
Mert sevinçle kabul etti bahçeyi sulamayı. Alnının teriyle, elinin emeğiyle alacaktı o bisikleti. Sıvadı kollarını, suladı ilk iş salatalıkları. Suladı mı, yıkadı mı?
Ha? Hı? Ha? <laughs> Ha? Naneler!
Selamun aleyküm. Yardıma gel. Bu geçen gün sulamayı unuttuğun naneler değil mi? Senin bu nanelerle ne alıp veremediğin var arkadaşım?
Ya alay etme. Çok üzüldüm zaten. Ben bu işi yapamıyorum galiba.
Hmm. Benim bir fikrim var galiba.
Hı? Hı?
Size ayran getirdim. Ha? Ne yapıyorsunuz siz orada öyle?
Sürpriz!
Sürpriz!
Şerife teyze, senin için bahçeye bir sistem kurduk. Çeşmeyi sabah ve akşam bir saat açman yeterli. Bu sayede bahçe kendi kendine sulanacak. Bana da gerek kalmadı. Zaten pek de başarılı olamamıştım.
Olur mu öyle şey? Sen elinden geleni yaptın. Ama bu çok güzel olmuş. Aferin benim kuzularıma. Bu da emeğinizin karşılığı. Alnınızın teri kurumadan.
Ama bu fazla. Ben bir ay çalışmadım ki.
Mert ve Cemil alın teri döktüler. Bahçeyi sulamak için çaba gösterdiler. Kurdukları sistemle Şerife teyzenin gönlünü fethettiler. Resulullah şöyle buyurmuştur. İşçiye ücretini teri kurumadan önce verin.